İyi günler, iyi sabahlar. Faruk Aslan yok o kadar da yayın yapıyor ve koronavirüsün sahibi bulunmuştur. Aşısını da yapmış aynı şahıs ve karısı. Evet, şok bir haber. Bir video yayınlandı Facebook'ta. Fransızlar koronavirüs olayının failini buldu. Çünkü 2003 senesinde Yves Levy ve karısı Agnes Buzyn aşıyı patentini almışlar. Avrupa Patent Birliği'ne başvuruda bulunarak koronavirüs aşısının patentini almışlar. 300 sayfalık bir patent başvurusu yapılmış ve bu başvuruda incelendiği takdirde koronavirüsün kimin icat ettiği, mucidinin kim olduğu ortaya çıktı. Evet, Yves Levy kimdir? Karısı Agnes Buzyn kimdir? Bugün şok bir haberle karşınızdayım. Laptop'tan yayın yapamıyorum. Laptopu yine kapattılar istihbaratlar. Herhalde bu yayını yapacağımı anladılar. Yves Levy kimdir? Şu anda ne iş yapmaktadır? Şu anda Inserm Araştırmalar Merkezi CEO'su olan, daha doğrusu 2018 yılına kadar bu görevde bulunan Levy, Agnes'le 2017 yılında evlenmiş. 16 Şubat 2020'de istifa eden, görevden ayrılan Fransa Sağlık Birlik Bakanı. Aynı zamanda bu kadın hematoloji profesörü, Atom Araştırmalar Merkezi'nde ve Kanser Araştırmalar Merkezi'nde de görevli. Neden istifa etti? Paris Belediye Başkanlığı'nda seçimde katılabilmek için. Paris Belediye Başkanı olmaya çalışıyor. Üst düzey bir Fransız mason. Yves Levy de Fransız Büyük Mason Locası'na bağlı bir profesör. Uzmanlık alanı immünoloji, yani virüs. 1986 yılında AIDS aşısı bulabilmek için araştırmalar yapmış ve Fransa'da hep üst düzey görevlerde bulunmuş ve en son şu anda Extraordinary Servis bölümünün başında, ne demekse. Macron tayin etmiş kendisini. Karısı Marşa Partisi'nden bakan daha düne kadar ve nasıl yapmışlar bu virüsü? Vietnam'dan, Hanoi'den örnek almışlar. Wuhan'da P4 adlı araştırma kurumunda Çin Komünist Parti ile işbirliği halinde bu virüsü üretmişler. Virüsün özelliği iki kök hücreye sahip olması. Yani bir tane değil. Kökeninde SARS var ve koronavirüs adlı yeni bir virüs var. Vietnam'dan alınmış. İki virüs birleştirilmiş. Adını da zaten patent alırken SARS-CoV olarak koymuşlar. Patent numarası EP 1 6 9 4 4 8 2 9 B B 1. Hala bu patent başvurusu bulunuyor ve 2010 yılında, 2017 yılında iki defa update yapılmış, yenilenmiş. Bu virüs aşısı ile tedaviyi bulmuşlar. Fareler ve tavşanlar üzerinde araştırma yapmışlar ve başarıya ulaşmış 2003 senesinde. Bu virüs yeni bir virüs değil, aşısı da var. Pasteur Institut bu aşıyı yapmış ve Çin'de 1 milyar 300 milyon insana aşı yapılmış. Çin bu virüsle başarılı mücadele etti diye reklam yapıyor. Çin Komünist Parti ile ortak Yves Levy ve karısı Agnes Buzyn. Yani bu ölümcül virüsü yapıp da dünyaya yayan Çin Komünist Partisi ve Fransız Komünist Partisi ve Mason Locası'nda üyelikleri bulunan Yves Levy ve Agnes Buzyn çifti. Patent başvurusunun altında onların ismi yazıyor. Fransızca, İngilizce ve Almanca olarak patent alınmış. Şu anda ulaşabiliyorsunuz. Silmeden, kaybetmeden bu delili ortaya çıkartın ve yayın. Videosu şu anda 5 milyon insan tarafından izlendi. Fransız bir araştırmacı grup bunu ortaya çıkardı ve dünyaya yaydı. Ben de o videoyu şimdi bu sabah dinledim. Laptopum açılsaydı resimlerini de gösterecektim. Bu zatı muhterem katillerin. Levi Casablanca'da, Fas'ta doğmuş. Daha sonra Fransa'da tıp eğitimi almaya gelmiş. Daha sonra Fransız olmuş biri. Şu andaki eşiyle 2017 yılında evlenmiş. O da bir profesör. Nematoloji profesörü.
Aşının özelliği şu, kızamık mikrobuyla ilişkisi var. Kızamık aşısı olanlar, çocuklar etkilenmiyor bu virüsten. Çünkü kızamık mikrobuyla bir alakası var aşının. Neden çocuklar etkilenmiyor sorusuna da cevap bulmuş olduk. Evet, büyük bir kriz bu gerçekten. ELISA adlı bir test cihazı kullanılmış ve 2003 yılında geliştirilen bu aşı pazarlanmaya başlanmış. Yani 17 yıldır aşısı olan bir hastalıkla dünya boğuşuyor ve shutdown oldu, lockdown oldu. Bütün ülkelerde milyonlarca vaka oluştu. Milyonlarca insan belki ölüyor. Bilemiyoruz dünyanın dört bir tarafında. Bütün devletler bütçeler ortaya koydu fakat suçluyu söylemiyor. Bunu ilk yayan, bu aşıyı bulan, araştırmayı yapan Fransız-Çin işbirliği ortaya çıkartılmalı ve suçlular yargılanmalı. Bakan olması bir şey değiştirir mi? Daha yeni istifa etmiş. Macron'un bakanıymış, Sağlık Bakanıymış 2017 ile 2020 16 Şubat arasında. Daha önce bağımsız milletvekiliymiş. Macron'un partisine sonradan girmiş. Bu durumda gerçekleri dile getirmek gerekiyor. Çin ve Fransız işbirliği olan bu virüs, koronavirüs bütün dünyayı kasıp kavurdu. Herkesi yatağa düşürdü. Evlerine hapsetti, ülkeleri felç etti. Ne amaçlıyorlar? Para kazanmayı amaçlıyorlar. Hedefleri para kazanmak. Sadece Çin'de 1 milyar 300 milyon insana aşı vurulurken Çin bunu dünyaya göstermedi. Bu ölümcül virüsü nasıl yendiğini Çin dünyaya anlatmıyor. Saklıyor. Çünkü Çin Komünist Parti patentte hak sahibi. Bu aşı onların ürünü. Pasteur Enstitü ile Çin Komünist Partisi arasındaki gizli bir anlaşmanın ürünü. Yoksa patronu tek başına Yves Levy ve karısı Agnes olamaz. Bunun arkasında çok daha büyük bir zenginler kulübü var. Elitler grubu var. Mason grubu var. Fransız Büyük Mason Locası'na kayıtlı karı koca acaba ne hatlar çeviriyor? Bütün dünyayı sarsan bu krizde acaba sahibi gerçekten Yves mi yoksa Pierre mi? Çünkü ilaç firmaları, Fransa'daki ilaç firmaları Fransız Büyük Mason Locası'nın başkanı olan, Inferno'nun başkanı olan Pierre'den sorulur. Dünya Sağlık Örgütü'ne ilaçları o satıyor. Yves Levy CEO'luk yapmış araştırma enstitülerinde bir profesör. Karısı Agnes de aynı şekilde. Pierre'in şirketlerinde, ilaç firmalarında CEO'luk yapıyor. Danışmanlık yapıyor. Kanser Araştırmalar Merkezi Başkanı, Atom Araştırmaları Merkezi Başkanı üyeliği yapıyor. Hepsinde görevli ve şu anda Paris Belediye Başkanı olmak istiyor. Böyle bir aileyle karşı karşıyayız. Ve ilaç olduğu halde, aşı olduğu halde bunu saklayan, dünyaya yaymayan, virüsün yayılmasını, daha fazla insanın hasta olmasını bekleyen, daha fazla krize girilmesini bekleyen ve aşı satmak için bunu bir pazarlık aracı olarak kullanan, insanlıktan nasibi olmayan, insanlıktan çıkmış, tanrıları para olmuş bir grupla karşı karşıyayız. Bir konsorsiyumla karşı karşıyayız. Maalesef bunu yaymak zorundayız. Olayı yayan Fransız grup ölümden korkmuyor. Zaten savcılar suç duyurusunda bulunmuş. Hiç intihar etmeyi düşünmüyorum. Gayet iyi bir yaşamım var Fransa'da. Ve bunu ortaya çıkartan grubu da isimlerini vermek istemiyorum diye videoyu yaydı. Belgeleri paylaştı. 55. sayfada patent başvurusunu yapanlar aşıyı bulduklarını söylüyorlar. Fareler ve tavşanlar üzerinde denemişler. Zaten ilk sayfalarda patent sahibinin kim olduğu, adresi açık açık belli. Burada Fransızların rolü çok büyük. Çin Komünist Partisi'nin rolü çok büyük. Wuhan'da araştırma yapılması virüsler üzerinde ve bunun bir rant aracı, para kazanma, zenginlik aracı olarak kullanılması, insanların sağlığıyla, toplumun sağlığıyla oynanması büyük bir skandal. Dolayısıyla hesap sorulması gereken özellikle bu iki şahıs, Yves Levy ve Agnes Buzyn'in olduğu gibi Çin Komünist Partisi ve lideriyle de dünyanın hesaplaşması, yüzleşmesi gerekiyor. Çünkü çok yıkıcı, bozgunluk, fitne, fesat bir virüsle karşı karşıyayız. Çin Komünist Partisi dünyaya yeniden dizayn vermek için Fransız bu çifti, profesör karı kocayı kullanmış gözüküyor. Arkasında Mason locası olabilir. Çünkü ikisi de Mason locasında üst düzey görevlerde, Fransa'nın en önemli kurumlarında üyelikleri var, başkanlıkları var. İkisi de CEO, yönetim kurulu başkanı, sağlık sektöründe, hastanelerde, araştırma merkezlerinde ve ilaç sanayinde üst düzey rant sağlayan Elit Fransız mason bir iyi eğitimli karı koca. Şimdi dünya bunu niye dile getirmiyor? Neden devletler korkuyor? Bundan bir rant mı elde ediyorlar? Amaçları, çıkarları mı var? Aşı olduğu halde neden insanlara duyurmuyorlar ve oyun oynuyorlar? Fransızlar hedef saptırıyor. HIV ve sıtma ilaçları iyi geliyor diye. Zaten Levi HIV konusunda uzman. Virüste büyük ihtimal HIV ile ilgili bazı mikroorganizmler var. İki tane kök hücre olduğu için aşısı bulunamıyor. Dünyanın en tehlikeli SARS mikrobu 2003 senesinde Çin'i kırmış geçirmişti. Dünyada büyük ölümlere yol açmıştı. Ölümcül bir virüs var. Vietnam'dan bulunan yeni bir virüs var. Hanoi'den. İkisi birleştirilmiş. Kızamık unsurları var. HIV unsurları var. Sıtma unsurları var. Ve karşımızda man-made disaster, insan yapımı, laboratuvarda yapılmış, doğada ürememiş, insanların bilhassa para kazanmak için yaptığı politik, siyasi, ekonomik, askeri amaçlarla kullanmaya çalıştığı bir koronavirüs darbesiyle karşı karşıya olduğumuz gibi para kazanmak isteyen insanlıktan çıkmış şeytani insanların, bir de çok iyi eğitimli profesör insanların saldırısıyla karşı karşıyayız. Ülkeler ne yapmalı buna karşı? Hiç kimse bu adamların aşısını almasın. Her ülke kendi aşısını yapsın. Mustafa Ulaştı gibi 2011'de doktora yapmış, 9 yıl bu alana çalışmış arkadaşımız pekala Türkiye'de bu aşıyı yapabilir. Çünkü demiştim, DNA'sı nedir bu, terkibi nedir? Terkibi ortaya çıktığına göre aşısı da yapılabilir ve başarılı olur. Bütün ülkeler kasmasınlar. Herkes kendi aşısını yapsın. Hiç kimse Yves Levy ve Agnes'in patentini aldığı, 2003 yılında sahibi olduğu bu aşıyı, bu virüsü rant aracı olarak kullanmasına izin vermesin. Çin Komünist Partisi'nin bundan rant kazanmasına izin vermesin. Fransız Mason hocasının bundan bir kazanç elde etmesine izin vermesin. Ve herkes kendi aşısını kendisi yapsın. Devletler yoksa batacaklar. Ekonomik kriz, siyasi kriz, insanların hayatları mahvedildi.
Hapsedildi. İnsanlar işsiz kaldı. Ölüyor insanlar. Hastaneler, sağlık sistemleri çöktü. Bütün dünya krizde. Böyle insanlığı tehdit eden bir kriz varken benim de 15 dakikalık bir videoyla size bunu duyurmam farz oldu. Kimseden korkmuyoruz. Biz sadece Allah'tan korkarız. Masonlardan korkmuyoruz. Çin Komünist Partisi'nden korkmuyoruz. Yves Levy, arkasında Macron var. Macron tayin etmiş hem karısını hem kendisini bu önemli kurumlara. Demek ki Fransız Devlet Başkanı Macron'un çok ciddi alakası var bu virüsle. Gerçekleri dile getirmek gerekiyor ki insanlar ölmesin, hayatlar yok olmasın. İyi günler arkadaşlar. 16 dakikalık yayın.